Tüme varım, tümden gelim, tüme varım, senden gidim, kime varım dedikten sonra hemen kaçıncı soruma geçtim. Tabii ki ne olacak? Açıklayıcıdır. Açık, nerede, nerede açıklayıcıdır? Rika, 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 Costa Rica diyenlerin kanalı hele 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 felsefele diyerek hemen içeriğime başlıyorum. Bilim felsefesi T Y T konusudur. Aynı zamanda arkadaşlarım onuncu sınıfta da üçüncü ünitenin alt başlıklarından, alt disiplinlerinden bir tanesidir. Malumunuz bin dokuz yüzlü yıllardan itibaren bilim çok fena bir şekilde ilerledi ve halen bilim ilerlemesini çok ciddi bir şekilde sürdürmekte arkadaşlar. İşte felsefenin de bir alt disiplini olan bilim felsefesinde tam yirmi altı kavramla karşınızdayız arkadaşlar. Bakalım bilim felsefesinin temel şifrelerini içeren kavramlar nelermiş dedikten sonra full bilim felsefesi diyerek içeriğime başlıyorum. Soru bir. Felsefe dersi yazılı senaryolarını sekiz Mart iki bin yirmi beş tarihinde yayınlayacak Felsefe Eğitim kanalının adı nedir arkadaşlarım? Tabii ki, tabii ki felsefele olacak. Geçtim ikinci soruma arkadaşlarım. Bir bilim insanı mevcut bir teoriyi ya da hipotezi ele alırken sürekli kritisel, bakınız burada yeni bir kavram öğrendiniz. Dediğim gibi yani edebiyat paragraf sorularına çok katkısı olacak bu kavramların. Hemen altını çizdim. Kritisel bir bakış açısıyla yaklaşır. Örneğin Einstein'ın genel görelilik teorisi Newton'un klasik mekaniğine yönelik kritisel, kritisel bir değerlendirme sonucunda ortaya çıkmıştır. Tabii ki burada doğru kavramımız arkadaşlarım bilimsel bilgi veya bilim nedir? Eleştireldir. Geçtim üçüncü soruma. Bilimsel bilgi test edilebilirdir. Test edilebilir demek arkadaşlarım sınanabilir demektir. Bakınız buradan sınanabilir de işaretledim. Dördüncü sorum. Pozitif bilimlerin kullanmış olduğu akıl yürütme biçimi nedir? Tabii ki tüme varım, tümden gelim, tüme varım, senden gidim, kime varım dedikten sonra hemen kaçıncı soruma geçtim? Beşinci soruma geçtim. Bir tıp araştırmacısı yeni bir ilacın etkilerini incelemek için bir klinik çalışma yapar. Güzel. Bu çalışmada ilaç verilen ve plasebo verilen iki grup oluşturulur ve sonuçlar dikkatlice kaydedilir. Elde edilen veriler analiz edilir ve ilacın etkinliği hakkında bir sonuç çıkarılır. Daha sonra bu klinik çalışma başka bağımsız araştırma grupları tarafından Tekrar edilir ve benzer sonuçlar elde edilir arkadaşlarım. Benzer sonuçlar elde edilebilir. Yani biz burada hangi kavramı ön plana çıkaracağız arkadaşlarım? Tabii ki doğrulanabilir olması diyeceğiz. Bakın işaretledim. Sen de doğrulayabilirsin, ben de doğrulayabilirim. Geçtim altıncı soruma arkadaşlarım. Suyun sıfır santigrat derecede donduğunu gözlemleyen bir bilim insanı bu bilgiyi defalarca deneylerle doğrular. Farklı laboratuvarlarda, farklı koşullarda ve farklı bilim insanları tarafından yapılan deneyler hep aynı sonucu verir. Bakınız hep aynı sonucu verir ve su sıfır santigrat derecede donduğunu görürler. Burada doğru kavramımız ne olacak arkadaşlar? Bilimsel bilgi tabii ki tutarlı olacak. Geçtim yedinci soruma gençler. Bilimsel çalışmalar gözlem ve deneysel verilere dayanır, ön yargılardan uzaktır, objektif sonuçlar elde etmeyi amaçlar. Tabii ki bilimsel bilginin en önemli özelliği nedir? Nesnel olmasıdır sevgili dostlar. Geçtim sekizinci soruma arkadaşlarım. sekiz neymiş bakalım. Bilimsel gelişmeler önceki bulgular ve bilgiler üzerine inşa edilir. Yani bu ne demek? Bilimsel bilgi arkadaşlar ta antik çağdan günümüze kadar birikimli bir şekilde ilerler diyeceğiz. Geçiyorum dokuzuncu soruma. Bilimsel bilgi ussaldır, akla dayanır, akılsal yürütmeler kullanır. Yani ne demektir arkadaşlarım? Rasyo, rasyonel demektir sevgili dostlar. Geçtim on. Farklı kültürler ve diller veya coğrafi bölgelerden bağımsız olarak bilimsel bilgiler ve yasalar her yerde aynı şekilde geçerlidir ve uygulanabilirdir. Farklı coğrafya dedik, farklı kültürler dedik. Tabii ki evrensel olma özelliğini ifade edeceğiz. Geçiyorum hemen ikinci sayfama sevgili dostlar. Soru on bir. on birde ne varmış bakalım. Bilim, gözlemler ve deneyler sonucu elde edilen somut verilere, bakınız somut verilere dayanarak bilgi üretir. Bilimsel bilgi metafiziksel değildir. Yani ne demek arkadaşlarım? Olgusal olma özelliğini biz burada öne sürdük. Bilimsel bilgi olgusaldır, yani deney ve gözlemseldir, metafiziksel değildir. Bir biyolog belirli bir ekosistemdeki bitki türlerini araştırır. Bir fizikçi bir metalin elektriksel iletkenliğini araştırır. Burada hangi özelliğimiz ön plana çıkacak? Tabii ki seçici olması arkadaşlarım. Bilim seçicidir, bütünsel olarak değerlendirmez. Yüzyıllar boyunca bilimsel bilgiler yeni keşifler, araştırmalarla sürekli olarak güncellenir. Yani on üçüncü sorumuz değişebilir ve ilerleyebilir diyeceğiz. Nerede değişir ve ilerler? İşte burada. Geçtim on dördüncü soruma. Çağdaş bilim anlayışı, bilimi bilim insanlarının etkinliğini içeren bir süreç olarak ele almaktadır. Paradigma değişimi, metodolojik çoğulculuk gibi kavramlarla bilimsel bilginin şekillenmesinde sosyal ve tarihsel faktörlerin rolünü öne çıkarmışlardır. Bilimin ilerlemesi insani faktörlerden bağımsız değildir. Arkadaşlar Thomas Kuhn'un paradigma kavramı var. Videonun ilerleyen bölümlerinde paradigma kavramı gelecek arkadaşlarım.
Thomas Kuhn şunu söylüyor bize. Diyor ki bilimsel ilerleme sosyal, toplumsal, kültürel ve tarihsel olaylardan etkilenir diyecek arkadaşlar. İşte ben bu bilim anlayışına tabii ki etkinlik olarak bilim diyeceğim. Nerede etkinlik olarak bilim? İşte bakınız burada etkinlik olarak bilim dedim. on beşinci sorum arkadaşlar. Bilimsel bilgi bir olay ya da durumu belirli bir ölçüt, ölçüt veya standart kullanarak sayısal ve niteliksel olarak ifade etmelidir. Tabii ki buradaki doğru kavram ölçülebilirliktir. Nerede o ölçülebilir? Ha işte burada. Ölçülebilir olması arkadaşlarım. Dünyanın herhangi bir yerinde yapılan kimyasal reaksiyon deneyleri belirli koşullar altında aynı ürünleri verir. Coğrafi veya kültürel farklar bilimsel yasaların geçerliliğini etkilemez demişiz. on altıncı sorumuzda demek ki bilimsel bilgi genel ve geçerdir arkadaşlarım. on yedinci soruma geldim. Bir kimyager ilk olarak bileşiğin belirli bir reaksiyona vereceği hipotezi oluşturur. Çok güzel. Daha sonra bu hipotezi test etmek için kontrollü deneyler yapar. Harika. Deneylerden elde edilen verileri toplar, müthiş, analiz eder ve sonuçları çıkarır. Bakınız bilimsel bilimin veya bilimsel işleyişin basamaklarını bir piramit olarak aktardık. Son olarak ise bulgularını bilimsel bir makalede yayımlar ve diğer bilim insanlarının da bu sonuçları doğrulamasını sağlar. Burada doğru cevabımız arkadaşlar, bilimin kendine has neyi vardır? Yöntemi vardır, tekniği vardır dedikten sonra kaçıncı soruma geçiyorum? Bilimsel bilgi doğa olayları, yani evrende meydana gelen tüm olayların nedenleri ve sonuçları arasındaki bağı bize anlatmaya çalışır. Tabii ki ne olacak? Açıklayıcıdır. Açık, nerede, nerede açıklayıcıdır? Göremedim. Ha, buradaymış. Açıklayıcıdır arkadaşlar. Yani bilim bize evreni anlatır, açıklar. Geçiyorum on dokuzuncu soruma. Evrenin ve doğa olaylarının anlaşılmasını ve açıklamasını amaçlayan sistematik bilgi birikiminin tümüne tabii ki ben ne diyeceğim arkadaşlar? Bilim diyeceğim. yirminci sorum, bakınız şurada etkinlik olarak bilim vermiştik ya, burada da ürün olarak bilim vereceğiz. Şimdiden işaretleyeyim çünkü doğru cevabımız bu. Klasik bilim anlayışının temelinde pozitivizm, olguculuk vardır. Birazdan gelecek olguculuk nedir? Pozitivistler bilimin deneye ve gözleme dayalı, doğrusal ve birikimsel bir şekilde ilerlediğini savunur. İnsan faktöründen bağımsız bir şekilde deney ve gözlem odaklı evrensel bir şekilde bilim ilerler diyecektir. Ürün olarak bilim anlayışı arkadaşlarım budur. Yani demek istiyor ki insani faktörlerden bağımsızdır. Etkinlik olarak bilim ise insani faktörlere bağlıdır dedikten sonra yirmi birinci soruma geldim. Belirli bir zaman diliminde bir bilimsel topluluk tarafından kabul edilen teorik çerçeve, model ya da örnekler bütünüdür. Biz buna kavramsal çerçeve diyeceğiz. Yani Paradigma diyoruz arkadaşlar. Her bilim insanının benimsemiş olduğu bir kavramsal çerçeve, paradigma vardır. Soru yirmi iki. Bilimin ilerlemesi için felsefeye yeni bir rol biçmiş bu arkadaşlar. Onlara göre geleneksel felsefe metafiziksel tartışmalara saplanıp kalmış ve bilimin ilerlemesine katkı sağlayamamaktadır. Bu nedenle felsefe metafizikten arındırılmış, hı hı, soyutlanmış bir bilimsel dilin analizi ve geliştirilmesine odaklanmalıdır. Bunu kim diyecek? Analitik felsefe diyecek arkadaşlarım. Analitik felsefenin bir diğer adı mantıkçı pozitivistlerdir. Bir diğer adı da çözümleyici felsefedir. Yani metafiziksel, ruh vardır, tanrı vardır gibi kavramları incelemeyelim diyor. Sadece olgusal olanı inceleyelim diyecek arkadaşlar. Yani deneysel ve gözlemsel önermelere dikkat edin. Önermelere yoğunlaşmalı, odaklanmalı diyecek felsefe. Geldim yirmi üçüncü soruma. Olgunun dışında gerçek hiçbir şey olmadığını, deneye dayalı bilimsel bilginin gerçeğin bilgisini içerdiğini savunan felsefi akım Auguste Comte. Tabii ki arkadaşlar pozitivizm yani olguculuk. Bilim diyor deneysel ve gözlemsel olanı incelemeli diyor. Analitik felsefeyle farkı ne? Analitik felsefe dilsel analiz yaparken pozitivizm daha genel, daha bütüncül bir bakış açısı vardır arkadaşlarım. Müthiş bir soru. Bütün kuğular beyazdır şeklinde bir teori yanlışlanabilir bir teoridir. Çünkü bir siyah kuğu bulunursa bu teori çürütülmüş olur. Çünkü yanlışlanabilir hipotezler yeni bilgilere ve daha iyi açıklamalara yol açabilir. Karl Popper'ın güzel bir kavramı var. Yanlışlanabilirlik kavramıdır arkadaşlarım. Yanlışlanabilirlik nedir? Diyor ki bugüne kadar görmüş olduğunuz kuğuların hepsi beyaz olabilir ama ben size bir tane siyah kuğu getirirsem işi bitiririm diyor. Yani bilimin ilerlemesi veya bilimin açıklaması doğrulanabilirlik üzerine değil, yanlışlanabilirlik üzerine olması gerektiğini ifade ediyor. Bir astronom bir gezegenin yörüngesini incelemek için teleskop kullanır ve gezegenin hareketlerine bakar. Evet, bilim deneysel ve gözlemseldir. İşte burada astronot ne yapıyor? Yıldızları teleskopuyla gözlemliyor. Ve son sorum arkadaşlarım, bilimsel araştırmalar belirli bir düzene ve metotla yürütülür. Bu ne demek yani? Bir sistematiği vardır arkadaşlar. Belli bir plan, belli bir program vardır. Yaşasın felsefele dedikten sonra içeriğimi kapatıyorum arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.
Down, you can bring me up, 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 up. And when I'm